Sevgili Oya, Türkçe kökenli olan isminiz ince, güzel ve nazik anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz ama yine de kendi istekleriniz ağır basar. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak istersiniz ve takdir edilmek hoşunuza gider. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Geçmişteki izleri ve olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız size bilgi için bir şevk ve hayatta değerli bir şey yapmak için yoğun bir istek veriyor. Zeki, yaratıcı ve çözümleyici olarak dikkatinizi çeken aktivitelerde çok başarılısınız. Kısıtlamalardan kurtulmayı ve huzursuz nitelikleriniz için çıkışları özlüyorsunuz ve angarya ve monotonluğa tahammül edemiyorsunuz. Sonradan tavsiye almanız kolay değildir. Yalnız veya bağımsız çalışma eğilimindesiniz. Özellikle yanlış anlaşıldığınızı hissettiğiniz zamanlarda iç karışıklıklara ve ruh hallerine maruz kalırsınız. Aşırı hassas olduğunuzda kolayca incinir ve gücenirsiniz. Sessiz yoğunluğunuz başkaları tarafından anlaşılması zordur ve bu nedenle alay edilme veya eleştirilme konusuyla tetik, tetiktesiniz. Açık havayı severek birçok yönden açık hava etkinliklerinin ve doğanın güzelliğinin tadını çıkarırsınız. Pek çok insan yaşamı birçok yönden düşünmekten kaynaklanan doğanızda bir derinlik olduğunu fark edemez. İsminiz kalpte, akciğerlerde ve bronş bölgesinde zayıflık yaratır ve kalp rahatsızlığına, zatürreye, astıma ve veya tüberküloza neden olabilir. Aynı zamanda sinir sisteminizde özellikle karın bölgesinde ve midede gerginlik yaratarak sinirsel hazımsızlığa ve ilgili rahatsızlıklara sebep olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.